Nasıl arzu ediyorlarsa o hale soktular. Gide gide bizde de bu hal almaya başladı. Dinde olmayan şeyler ortaya çıktı. Dinin hükümlerine Müslümanım diyen insanlar bile tahammülsüzlük ediyorlar. Geçenlerde bir eve sohbete gitmiştik, bir mevzu oldu nasıl olduysa. O husustaki Allah'ın hükmünü söyledim, kıyamet koptu ya hocam böyle şey olur mu diyor evin sahibi. Ya ben ayet okuyorum kardeşim. Ama işte kendisi ve birçok insanlar kitaplara, fıkıh hükümlerine göre Müslüman olmadığı, gelenekten, görenekten Müslüman olduğu için tahammül edemiyor. Bir mevzu oldu da dedim ki efendiler, İslam hükümlerine göre, İslam'ın ahkamına, Kur'an'ın hükümlerine göre bir evin geçimini, bir evin nafakasını, geçimini Allahu Teala erkeğin üzerine yüklemiştir dedim. Ayetle sabit zaten. Bir evin geçimi, nafakası, Arapça nafaka, yani bir ailenin geçimi demek. Maddi, ma maişeti, geçimi erkeğin üzerine yüklenmiştir. Allah-u Teala'nın hükmü budur. İslam aile hukukunun temeli budur. Kadın çalışmak zorunda değildir. Bir kadın çalışmak istemediği zaman kocası onu zorlayamaz. Zorlama yok. Rızasıyla Allah'ın razı olduğu bir işte, haramsız, günahsız bir iş olur da, kadın da razı olarak isteyerek çalışırsa bir şey denmez. Çalışmak istemediği zaman onu zorlamak dört mezhepte de haramdır. Hatta ulemamız diyor ki, doğurduğu bir çocuğu, bir kadın hani çocuk doğurur, anne olur, doğurduğu çocuğu emzirmeye dahi kimse zorlayamaz karıyı. Çünkü o çocuğun em, emdiği, içtiği, emdiği süt neye giriyor? Nafaka. Nafaka kime aitti? Erkeklere. Doğurduğu kadını, doğurduğu çocuğu emzirmeye zorlayamaz hiç kimse şeriata göre. Ya hocam böyle şey olur mu? Bu ne biçim kanun diyor. Namaz kılan Müslüman söylüyor bunu. Tahammül yok. Ve yine orada dedim ki sohbette, bir Müslüman erkek nikahı altında bulunan karısını kendi annesine babasına hizmete zorlayamaz. Hanım, benim anneme babama hizmet edeceksin, çamaşırını yıkayacaksın, yemek yapacaksın, yatağını yapacaksın diye hanımını zorlayamaz. Hanım isteğiyle, arzusuyla severek yaparsa amenna. İstemiyorsa hanımınızı annenize hizmete vallahi zorlayamazsınız. Zorlayan cehennemlik olurdu kitabımız. Bunu söyledim, kıyamet koptu. Ya böyle İslamiyet mi olur? Ha sen kendine göre İslamiyet arıyorsun. Çünkü Türkiye kitaplara göre Müslüman değil, geleneklere göre, göreneklere göre Müslüman. Kaynaklara göre Müslüman değiliz ki biz. Fıkıh Müslümanı değiliz. Fıkıh da böyledir. Yani annemle babamla oturmaya mecbursun diyemezsin. Allah bunu mecbur etmemiş kadına. Mecbur ettin, sıkıştırdın, kadın senin evini terk ederse dört mezhepte kadın haklıdır.
Evi terk eder gider, günahkar olmaz. Bunu söyledim, kıyamet koptu. Ya nasıl şey böyle hocam diyor. Ya nasıl şeyse hüküm ya? Ne yapalım? Kadın istemediği zaman zorlayamasın çalışmaya. Rize'de kadınlar çay topluyorlar. Vallahi o kadınlar ben bahçeye gitmek istemiyorum, çay yaprağı toplamak istemiyorum, bana zor geliyor, zahmetli geliyor, kabul etmiyorum, istemiyorum dediği zaman o kadını santim zorlayamasın. Çay toplamaya, fındık toplamaya zorlayamasın. Zorla gidip toplarsa o topladığı çayın ve fındığın parası haramdır, yersen cehenneme gidersin. Hüküm budur. Bunu söylediğin zaman kıyamet kopuyor ya, böyle şey olur mu? Sen nasıl bir Müslümanlık istiyorsun? Yani biz neye göre Müslüman olacağız, ben de şaşırdım. Ortada Kur'an-ı Kerim var, Kur'an hükmü bu. Kur'an'a göre mi Müslüman olacağız, Rize'ye, Trabzon'a göre Müslüman olacağız? Bilmiyoruz neye göre olacağız. Hüküm bu. Siz generaller nasıl bir Müslüman istiyorsunuz diyor gazeteci. Gazete bende var. Nasıl bir Müslüman istiyorsunuz yani general olarak, paşa olarak? İstediğiniz Müslüman nasıl olsun ya, nasıl bir Müslüman istiyorsunuz? Vallahi altını çizdim gazetede yazının, okudum, diyor ki, içki içecek diyor. Aynen. İçki içecek, kumar oynayacak, içkili kokteyllere katılacak, aklına eserse camiye de gidecek. Böyle Müslüman istiyoruz diyor. Generalin cevabı bu. Ya böyle Müslümanlık yok. Biz neye göre Müslüman olacağız? Acaba neye göre? Nasıl bir Müslümanlık isteniyor? E, Hristiyanlıkta ölçü kayıptır. İncil kayboldu. İncil'in hakikati, orijinalitesi kayboldu. İncil'in aktivitesi kayboldu. İncil'in realitesi kayboldu. Onun için papazlar nasıl isterse öyle Hristiyanlık olmuş. Papazlar nasıl istiyor mesela? İçki içilsin istiyor. İçki serbest olmuş. Hristiyanlıkta meseleler papazların kafasına göre oluşmuş, gelişmiş. İslam'da vallahi bu yok. İslam'da Kur'an bozulmamış, kaybolmamış, orijinalitesi, asliyeti kaybolmamış ki hocaların kafasına göre, generallerin kafasına göre, Cumhurbaşkanının kafasına göre, üniversite rektörünün kafasına göre İslamiyet olsun. Eğer Kur'an-ı Kerim kay kaybolsaydı öyle olurdu. E, Kur'an kaybolmamış ki. Bakın fark burada ya. Kadınlarla erkekler, yabancı kadınlar, yabancı erkekler şortla, mayoyla beraber denize girmesin diyorsun. O efendim çay dışı hoca, yobaz hoca, irtica var diye kıyamet koparıyor imansız profesör. E başka türlü söyleyemem ki ben. Kur'an-ı Kerim'de böyle yazıyor. Kur'an-ı Kerim'in dünyadan tamamını kaldır, Kur'an namına bir şey bırakma, ben de o zaman susayım.
Kaldıramazsın ki Kur'an duruyor. Ya nasıl Müslüman olacağız? Neye göre, hangi ölçüye göre? E, haramları kaldırmışsınız, serbest kılmışsınız. Bakın, bakın önünde bir yazı var. Meydan Laruz ansiklopedisinden çıkarttım. sekizinci cildin yirmi birinci sayfasından almışım bu yazıyı. Aynen şöyle diyor. Türk Ceza Kanunu'nda iki erkeğin birbiriyle razı olarak cinsi temas yapması, yani homoseksüelliği suç sayılmamıştır diyor. Yani iki tane erkek sapık, iki tane sapık kafir erkek birbiriyle eşcinsellik dediğimiz, çok affedersin, özür dileyerek konuşuyorum bunları. Ama meseleyi anlatmak için söylemek zorundayım. Homoseksüellik, yani Lut kavminin işlediği erkek erkeğe kendi rızalarıyla cinsi münasebet yaparlarsa Türkiye Cumhuriyeti bunu suç saymıyor. Hadi önleyin bakayım şimdi rezaleti. Sen nasıl Allah'ın nehyettiği, haram ettiği, mutlaka öldürün dediği bu cinayet işleyenlerin bu cürmünü nasıl serbest sayıyorsun, nasıl suç saymıyorsun ya? Nasıl olur bu? Bakın aynen. Türk Ceza Kanunu'nda tarafların rızasıyla gerçekleşen livata, yani erkek erkeğe cinsi temas fiili suç sayılmamıştır. Elimizde madde var, kitap var. Hadi önüne bakayım. E nasıl yapacağız? Yani Müslüman olmanın başka bir yolu mu var acaba? Nesillerimiz şüpheye düşüyor. Bu kadar meydan vermemek lazım günahlara. Bu kadar fırsat vermemek lazım. Fuhuş almış başını gidiyor. Laleli'den geçemiyorsunuz. Vallahi beş bin liraya Rom Romanyalı kadınlar kiraya veriliyor. Beş bin Türk lirasına. Ve buna hükümet göz yumuyor, devlet göz yumuyor, polis göz yumuyor. Irzınız kalacak mı sizin böyle giderse? İffetiniz kalacak mı? Belediye otobüslerine binilmiyor. Dolmuşlara binilmiyor. Kadın, erkek kucak kucağa yolculuk yapıyorsunuz. Allah'tan korkun. Böyle gidemezsiniz Allah'a. Böyle gidemezsiniz Hazreti Muhammed Mustafa'ya. Vallahi gidemezsiniz, yeminle söylüyorum. Bu akışın değişmesi lazım. Bu rejimin değişmesi lazım. Bu sistemin değişmesi lazım. Biz bunları herhangi bir kuruma, kuruluşa, şahsa hakaret olsun diye söylemiyoruz. Yaşadığımız hayatın İslam'a uymadığını söylemek zorundayım. Ben hocayım. Benden başka şey bekleyemezsiniz. Günahları söylemek zorundayım. Akil ve baliğ olduktan sonra Müslüman bir kadının ve erkeğin haramların neler olduğunu öğrenmesi farz-ı ayındır. Bunu okuması, öğrenmesi lazım ki sakınsın, çekinsin, Allah'ın azabına düşmesin. E bunu kim söyleyecek? Hocalar söyleyecek. Hocalar da haramların ne olduğunu söylemezse kimden duyacaksınız? Kim söyleyecek bunları? Hocalar sussun, müftüler sussun. E kim söyleyecek? Affedersiniz, şarkıcılar mı söyleyecek? Cinsi sapık şantözler mi bunları söyleyecek? Zaten onların kendileri sapık. Günlerdir Antalya'da rezalet şenlikleri tertiplemişler, bilmem ne, altın portakal bilmem neleri. İşte bir tanesi birinci seçilmiş, öbürü birinci seçilmiş, ikinci. Günlerdir televizyonda Bu rezaletler gençlerin, gençlerimize, çocuklarımıza örnek diye, başarılı, büyük insan diye, bu rezil artistler örnek diye reklam ediliyor mu, edilmiyor mu Müslümanlar siz söyleyin. Böyle gidemezsiniz diyorum. Bu istikamet bizi kesinlikle, bu direksiyon bizi Allah'a götürmüyor, felakete götürüyor. Bunu söylemekle mükellefim. Cehenneme atsalar bunu söylemekle, idam sehpasının altına götürseler bunu söylemekle mükellefim. Böyle gidemeyiz.